Arkadaşlar merhaba. İslam tarihi ile devam ediyoruz. İslam tarihi öncelikle İslamiyet'ten önceki Arabistan'daki bir duruma göz atalım. İslamiyet'ten önce Orta Doğu'da iki tane büyük devlet vardı. Bunlardan biri Bizans, diğeri ise Sasani İmparatorluğu'ydu. Arap Yarımadası'nda Yukarı Arabistan diye nitelendirdiğimiz Hicaz, Yemen olmak üzere toplamda 3 bölgeye ayrılırdı. Burada Mekke, Medine, Hayber, Taif, Hicaz bölgeleri bunlar önemli şehirlerdendir bu dönemde. Bu dönemde Arapların kutsal saymış olduğu Kabe Mekke'de yer almaktaydı. Halk ise Bedevi veya şehirli diye ikiye ayrılmıştı. Bedevi demek göçebe anlamlarında kullanılmaktadır. Arapların taptığı putlar da Kabe'de yer aldığından dolayı Kabe İslamiyet'ten önce de önemli bir yerdi. Ve kölelik oldukça gelişmişti. Burada genellikle kabileler şeklinde yaşıyorlardı ve kabileler arasında sürekli kan davaları yaygındı. Yine İslamiyet'ten önce Arabistan'da kadınlara pek değer verilmezdi. Hatta kız çocukları diri diri toprağa gömülürdü. Ancak Arap edebiyatı yani şiir ve edebiyat alanında ise gelişmişlerdi arkadaşlar. İslamiyet'in doğuşuna bakalım. Hazreti Peygamberin annesi Amine, babası Abdullah'tır. Hazreti Muhammed Mekke'de 571 yılında dünyaya gelmiştir. Doğmadan önce babasını, daha sonra da 6 yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır. 6 yaşında da annesini kaybetmiştir arkadaşlar. Annesinin ölümünden sonra dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalacaktır. Dedesi de ölünce bu sefer amcası Ebu Talib'in himayesine girmiştir arkadaşlar. Amcası Ebu Talip ticaretle uğraştığı için Hz. Muhammed de küçük yaşlardan itibaren amcasının yanında ticaretle uğraşmış ve ticaret yapmaya başlamıştır. Hz. Muhammed'in doğruluğu ve dürüstlüğüyle Arabistan toplumlarında arasında orada önemli bir ün kazanmıştı arkadaşlar. Ve bu doğruluğundan, dürüstlüğünden dolayı kendisine Muhammedül Emin, El Emin ismiyle anılmaya başlanmıştı arkadaşlar. 25 yaşındayken Hazreti Hatice validemizle evlenmiş ve ilk vahiy 40 yaşında iken Nur Dağı'nda Hira mağarasında Cebrail tarafından kendisine iletilmiştir. İlk vahyin geldiği tarih 610'dur arkadaşlar. Bu olayla birlikte Hz. Muhammed'in peygamberliğinin ve İslam dininin başlangıcı sayılmaktadır bu 610 yılı ve bu süreden sonra Hz. Peygamber İslamiyet'i önce yakın akrabalarından yani yakınlarından başlayarak bunları İslam dinine davet etmeye başlamıştı arkadaşlar.
İlk Müslümanlar var. İlk Müslüman olanlar tabii ki de Hazreti Hatice validemiz yani eşi, sadık dostu Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve kölesi Hazreti Zeyd ilk Müslüman olan kişilerdir. Bu dördü önemlidir arkadaşlar. İslamiyet'in insanların eşit kabul edip köleliğe karşı çıkması, putlara karşı çıkması üzerine Mekkeli müşrikler Müslümanlara baskı yapmaya başlamışlardır. Bu durum Hz. Muhammed'in Müslümanlara eziyet edilmesi üzerine bir kısmının Habeşistan'a doğru hicretine izin vermiştir arkadaşlar. Bu olay da ilk hicret diye nitelendirilir arkadaşlar. Daha sonra Akabe biatlarını gerçekleştiren Medineli Müslümanlar Hazreti Muhammed'i Medine'ye davet etmişlerdir arkadaşlar. Bu Akabe biatlarından sonra bir kısım Müslümanlar tekrardan Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Bu olayın gerçekleştiği tarih ise 622 yılıdır arkadaşlar. Peki hicret neden önemlidir? Onun önemine bakalım. Medine'de ilk İslam devleti kurulmuş. Hazreti Muhammed de bu devletin başkanı olmuştur. Muhacir ve Ensar kardeş kardeş ilan edilmiştir. Bu da önemlidir arkadaşlar. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in katıldığı savaşlara biz gazve, katılmadığı savaşlara ise seriye adını veriyoruz arkadaşlar. Bu önemlidir. Bu bilgi önemlidir. Gelelim Hazreti Peygamber döneminde meydana gelen savaşlara. İlk savaş Bedir Savaşı'dır arkadaşlar. 624 yılında gerçekleşmiştir. Müslümanların hicretten sonra Mekke'de kalan mallarının yağmalanması üzerine bu savaş ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Savaşın sonuçlarına bakalım. Savaşın Müslümanların kazanıldığı görülmüştür. Yani Müslümanlar Mekkeli müşriklere karşı galip gelmiştir. Bu da Müslümanların ilk zaferi olması açısından önemlidir arkadaşlar. Burada esir alınan Mekkeliler 10 Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılacaktır. Bu da İslam dininin okuma yazmaya ne kadar değer verdiğini, önemsediğini göstermektedir arkadaşlar. Bu da önemlidir. Ve Bedir Savaşı'ndan sonra Şam ticaret yollarının egemenliğini kısmen Müslümanların eline geçmiştir. Ve bir sonraki savaş olan Uhud Savaşı'nın başlamasına da sebep olmuştur arkadaşlar. Gelelim Uhud Savaşı'na. Bu da 625 yılında meydana gelmiştir. Müslümanların Bedir Savaşı'nı kazanması Mekkelileri daha da hiddetlendirmiştir. Bunlar da Bedir Savaşı'nın intikamını almak istemelerinden dolayı bu savaş gerçekleşmiştir. Burada Hazreti Peygamber'in emirlerine uymayan okçular bu savaşın kaybedilmesinde önemli bir etken olmuşlardır. Böylelikle Hazreti Muhammed'in ne kadar ileri görüşlüğünü, Hazreti Muhammed'e itaatin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Savaş sonunda Yahudilerin bir kısmı Mekke'nin dışına çıkarılmıştır. Bu da önemlidir. Gelelim Hendek Savaşı'na. 627 yılında gerçekleşmiştir. Mekkelilerin Müslümanları yok etmek istemelerinden dolayı bu savaş ortaya çıkmıştır. Müslümanlar İranlı Selman-ı Farisi'nin önerisiyle çevrelerine hendek kazarak bir savunma savaşı gerçekleştirmişlerdir. Yapılan savaşı Müslümanlar kazanmıştır. Yani müşrikler yenilmiştir. Böylece artık Müslümanların yok edemeyeceklerini müşrikler anlamışlardır arkadaşlar. Bu savaşla birlikte Mekkelilerin Müslümanlar üzerine yapmış olduğu son seferdir. Bu savaştan sonra Müslümanlar artık taarruza geçmiştir arkadaşlar. Yani Müslümanların son savunma savaşı Hendek Savaşı'dır. Ayrıca savaştan sonra ilk defa bir İslam hastanesi de kurulmuştur. Bu da önemlidir. Gelelim Hudeybiye Antlaşması'na. 628 yılında meydana gelmiştir. Hazreti Peygamber'in hac vazifesini yapmak için Mekke'ye doğru hareket etmesinden dolayı müşrikler Peygamberimizi Mekke'ye almayarak böylelikle müşriklerle Müslümanlar arasında bir antlaşma gerçekleşmiştir. Bu antlaşmanın önemi nedir arkadaşlar? Mekkeliler ilk kez Müslümanları hukuken tanımışlardır. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Burada Müslümanların aleyhine gözükse de daha sonra Müslümanların lehine sonuçlanan bir antlaşmadır. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Hayber'in fethine gelelim. 629. Medine'den gönderilen Yahudilerin olumsuz faaliyetleri üzerine Hayber alınmıştır. Böylelikle Şam ticaret yolunun güvenliği sağlanmıştır arkadaşlar. Ayrıca Hayber Müslümanların da aynı zamanda ilk fethi olması açısından önemlidir ve bu savaş sırasında ilk kez haraç alınmıştır arkadaşlar. Mute Savaşı 629 yılında gerçekleşmiştir. Savaşın önemi nedir? Bizans'la yapılan ilk savaş olması açısından önemlidir arkadaşlar. Gelelim 630 yılındaki Mekke'nin fethine. Hz. Muhammed'in Mekkelilerin Hudeybiye Antlaşması bozmaları üzerine Mekke'yi fethetmiştir arkadaşlar. Böylece Mekke artık Müslümanların eline geçmiştir. Kabe putlardan temizlenmiştir ve Mekke'nin fethi Arap Yarımadası'nda da Daha sonra gerçekleşecek fetihleri de kolaylaştırmıştır. Bu da önemlidir. Huneyn Savaşı'na gelelim. Bu da 630 yılında meydana gelmiştir. Mekke'den kaçan putperestlerin Taif Yahudileriyle birleşip tekrardan Mekke'yi geri almak istemelerinden dolayı bu savaş yapılmıştır. Savaş sonunda Taif kuşatılmış ise de ancak alınamamıştır. Bir yıl sonra kendiliğinden Taif Müslümanların eline geçmiştir arkadaşlar. 631 yılındaki Tebük Seferi'ne gelelim. Tebük Seferi de Bizans İmparatoru'nun Arabistan üzerine sefere çıktığının haberinin alınması üzerine bir sefer gerçekleşmiştir. Fakat olayın asılsız olduğunu öğrenen Müslümanlar geri dönmüştür. Bu Tebük Seferi'nin önemi nedir arkadaşlar? Hazreti Peygamber'in son seferi olması açısından önemlidir arkadaşlar. Gelelim 632 yılındaki Hazreti Peygamber'in veda haccı veya veda hutbesi. Bu da önemlidir arkadaşlar. Hazreti Muhammed son kez Mekke'ye giderek orada bir hutbe okumuştur. Arkasından Medine'ye dönen Hazreti Muhammed hayatını kaybedecektir. Hazreti Peygamber'in ölümünden sonra 4 halife dönemi başlayacaktır arkadaşlar. Diğer videomuzda 4 halife dönemiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.